Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Kahramanmaraş'ta Valilik ve Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Vali Mükerrem Ünlüer tarafından valilik girişinde karşılanan Bakan Bayraktar, şeref defterini imzaladı. Ünlüer'den deprem sonrası kentte yürütülen projelerle ilgili bilgi alan Bayraktar, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne geçti. Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'le görüşen Bayraktar, daha sonra AK Parti Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanlığı devir teslim törenine katıldı. AK Parti İl Başkanı Avukat Burak Gül burada yaptığı konuşmada, otuz Kasım'da gerçekleştirilecek olan AK Parti sekizinci Olağan İl Kongresi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kahramanmaraş'a geleceğini duyurdu.
Bugün tabii bizim için e, mutluluk e, önemli bir gün oldu. Sayın Bakanımızı hem şehrimizde hem il başkanlığımızda misafir ediyoruz. Ben tekrar Sayın Bakanıma şehrimize, il başkanlığımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Az önce Sayın Bakanımı da bilgilendirdim. Malumlarınız yedi Ağustos'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın tensip ve takdirleriyle göreve başlamamızın ardından teşkilatlanma çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda da sizlerle de paylaşmıştık. İlçe kongrelerimiz süreci başladı ve devam ediyor. Hem bu vesileyle de inşallah bir müjdeyi de sizlerle bugün Sayın Bakanımın da e, ziyareti vesilesiyle sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah otuz Kasım tarihinde icra edeceğimiz AK Parti Kahramanmaraş sekizinci Olağan Kongresi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızı katılımlarıyla gerçekleşecek. Ben bu vesileyle tabii altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığımız depremden bugüne yaşadığımız sıkıntılı süreçlerde her zaman desteklerini gördüğümüz, her zaman yanımızda olan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm bakanlarımıza ve özellikle bugün de misafir ettiğimiz Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Alparslan Bayraktar'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çünkü bugün de e, şehrimize dair enerji alanındaki taleplerimizi Sayın Bakanımıza ilettik. Sağ olsunlar, çok ilgi ve hassasiyet gösterdiler. Tekrar sizlerin huzurunda Sayın Bakanıma gerek ziyaretleri için gerek şehrimizde gösterdikleri desteklerden dolayı, hassasiyetten dolayı şahsına ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sayın Bakanım, şu anda burada tüm teşkilatlarımızla beraberiz. Hem ana kademe, ilçe başkanlıklarımız, kadın kolları başkanlığımızın teşkilatındaki arkadaşlarımız, gençlik kollarımız hep beraber sizi misafir ediyoruz.
Bu vesileyle Sayın Bakanım ziyaretiniz kapsamında yakın zamanda Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanlığımızda da bir devir, bir bayrak değişimi oldu. Bugüne kadar görevi özveriyle gayretle yerine getiren Feyzullah Eren Aşçı Başkanımız görevini Furkan Ünal'ı kardeşimize devredecek. Bugün de bu devir teslim törenini sizin ziyaretiniz vesilesiyle gerçekleştireceğiz. Tekrar şehrimize, il başkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bakan Bayraktar da Kahramanmaraş'ın altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan depremlerden en fazla etkilenen illerin başında yer aldığını belirtti.
Bugün burada Kahramanmaraş'ta olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kahramanmaraş elbette ki özellikle geçtiğimiz yıl yaşadığımız altı Şubat depremlerinden en çok etkilenen illerimizin başında. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle o dönemde ve sonrasında bizlerin de içinde olduğu kabinesini kurduğunda ve hemen her kabine toplantısında büyük bir hassasiyetle önemli altını çizdiği nokta deprem bölgelerinin tekrar ayağa kaldırılması, bu illerimizde hayatın normalleşmesi, hem ticari hayatın, sosyal hayatın, içtimai hayatın normale dönmesiyle alakalı hükümetimizin, kabinemizin birinci önceliği açıkçası bu konudur. Dolayısıyla bu depremlerden en çok etkilenen illerin başına gelen Kahramanmaraş'ın da bu anlamda depremin etkilerinden hızlı bir şekilde sıyrılması ve tekrar Türkiye'nin adeta üretim üssü olan, sadece tekstil sanayi değil başka alanlarda ama enerji aynı zamanda üretim üssü olan bu şehrin e, eskisinden çok daha güçlü bir hale gelmesi, altyapısının güçlenmesi, adeta yeniden inşası içinde, ihyası içinde büyük bir gayretin içerisindeyiz. Dolayısıyla bu anlamda bizim burada e, bulunmamız, e, burada daha yoğunluklu bir şekilde çalışmaların içerisinde olmamız da önem arz ediyor. Bu nedenle buradayız. Şehrin sorunlarıyla ilgili özellikle bizim alanımızda enerji ve tabii kaynaklar alanındaki beklentiler, elektrik altyapısı, doğalgaz altyapısı, elektrik üretimi, bu alanlardaki konularda neler yapabiliriz? Onları hem il başkanımızla, valimizle, milletvekillerimizle zaten Ankara'da çok yoğun bir şekilde, çok organize bir şekilde görüşüyoruz. Burada da yerinde müşahede etmek için bugün buradayız. Aynı zamanda e, sizlerle bir istişare toplantısı da burada gerçekleştirmiş oluyoruz. Hakikaten Maraş, e, biraz önce ifade ettiğim şey Türkiye'nin enerji üretim üssü. Çünkü yaklaşık beş bin megawattlık burada bir kurulu tesis, tesisler var, tesislerimiz var. Bunların bir kısmı lisanslı ama bir kısmı işte sanayicilerimizin kendi tüketimleri için kurduğu altı yüzün üzerinde tesis var. Maraş'ın çok ciddi bir potansiyeli var. Hem hidrolik kaynaklar anlamında hem kömür anlamında tabii ki e, ciddi bir elektrik üretimini kömürden sağlıyoruz. Dolayısıyla bütün bunları e, düşündüğümüz zaman Türkiye'nin enerjisine enerji katan bir şehir burası. Aynı zamanda büyük bir istihdamı, üretimi, ihracat kabiliyeti olan ama inşallah bu özelliklerini dönüştürerek daha güçlü hale getirebilecek, daha farklı kabiliyetleri de mutlaka kazanabilecek bir şehir. Böyle bir potansiyeli var.
Ben Maraş'a depremden hemen birkaç gün sonra gelmiştim. Bir yabancı Dışişleri Bakanı'nı burada e, mihmandar e, olarak onu e, deprem bölgesinde ve kendi ülkesinin e, buradaki arama kurtarma ekiplerinin ziyaretinde ona eşlik etmiştim. O günden bugüne elbette ki çok büyük bir ilerleme var. İşte çok kısa bir zaman önce e, Cumhurbaşkanımızın e, katılımlarıyla Hatay'dan buraya bağlantısıyla önemli konut teslimleri yirmi üç yirmi dört bin civarında yapıldı. Şimdi il başkanımızın açıkladığı şekilde inşallah otuz Kasım'da hem bir taraftan e, konut teslimleri olacak hem de İl kongremiz gerçekleşecek. Dolayısıyla inşallah Kasım ayı bu anlamda e, çok bereketli, güzel bir ay olacak e, Maraş için.
Sağ olun.
Biz de burada biraz önce ifade ettiğim gibi şehrimizin e, sorunlarında bizim alanımıza düşen veya bizim katkı yapabileceğimiz e, alanlarda neler yapabiliriz'i e, uzun uzun konuştuk, istişare ettik. Buralarda yapacağımız katkıları vermeye devam edeceğiz. E, şehrin meselelerini biliyoruz. Şehir adeta yeniden yapılıyor. Dolayısıyla altyapının, özellikle bizim alanımızdaki elektrik altyapısının, doğalgaz altyapısının da bu vesileyle yenilenmesi, yeniden bir e, tasarımla ortaya çıkması önem arz ediyor. Bütün bunları da inşallah önümüzdeki süreçte sizler de yakinen hissedeceksiniz. Belki şehrin içerisinden geçen o yüksek gerilim hatlarının deplase olduğuna şahit olacaksınız. İnşallah e, hep birlikte, el birliğiyle ben Maraş'ın bu büyük potansiyeliyle bu zorlukların üstesinden geleceğine inanıyorum. Buradaki insanımızın çok iyi hak ettiğini düşünüyorum. Ve biz de elimizden gelen gayreti bu anlamda göstereceğiz. Ben tekrar bu güzel misafirperverlik için burada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Konuşmaların ardından AK Parti Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanlığı'na atanan Furkan Ünaldı, görevi Feyzullah Eren Aşçı'dan devraldı. Bakan Bayraktar ve beraberindekiler daha sonra TOKİ konutları, Kışlaköy ve Çöllolar kömür sahaları ve Afşin Elbistan A Termik Santrali'nde incelemelerde bulunmak üzere Afşin ilçesine hareket etti.